Ben de şunu anlayamıyorum. Kendi bunu onaylamıyor ama bize sunuyor. Çok ilginç.
Evet.
Yetiştiremedim.
Gerçekten çok ilginç.
Yetiştirebilseydim keşke.
Yani Suzan Hanım yetiştirmekle yetiştirememek çok ala.
Keşke yetiştirebilseydim, sana muhteşem bir sofra kursaydım.
Keşke, keşke, keşke benim günümde de bunu baz alsaydınız.
Ama senin senin gününde masana çok fazla bir yorum yapmadık farkındaysan.
Keşke. Evet. Yaptınız, yaptınız her şeyi.
Biz senin yemeğine yorum yaptık.
Benim günümde böyle, benim günümde bildiğiniz bana bana konuştunuz yani.
Yemeğinin soğukluğuna yorum yaptık.
Bile bile bana konuştunuz. Keşke sizin yemekte soğuk olsaydı ama lezzetli olsaydı mesela. Ben lezzet bulamadım.
Hı?
Keza e, bu şehriye pilavınız evet benimki kadar kavrulmamış ama tane tane de değil ve soğuk. Yani daha dikkat edebilirdiniz buna.
Ana yemekten lezzet almadın mı?
Tane tane değil mi?
Alamadım, alamadım.
Suzan Hanım neden yetiştiremediğinizi anlamadım ben.
Şimdi bir şey...
Evet ben de çok merak ediyorum.
Lafınızı böldüm.
Ben de çok merak
Ben de onu yani bunun
Yani çok
ediyorum.
yani
el
Çünkü çok
yetiştirememe alakası.
açması yok.
uğraştırıcı şeyler.
Neyde
Neyi uğraştırır
Her şeyi
uğraştınız peki?
şeyler?
üstü uğraştırıyor, altı uğraştırıyor, her şeyi uğraştırıyor.
Üstüne kaşar koyup atmışsınız. Bunun neyi uğraştırıcı?
Sarma yaptım size.
Yani ben de lahmacun açmıştım, içini ayrı açtım, hazırladım. Kebabımdaki tekrar lavaşımı ayrı açtım.
Keşke ben de senin gibi yapıp da fırına götürebilseydim de burada ocak başında bu kadar uğraşmasaydım.
Ama benim fırına gitme sürem de sayıldı.
Çünkü ben ocakta artık yer yoktu. Düşünün.
Ama bunu siz planlayarak o zaman bir menü hazırlasaydınız.
İki, iki tane olmuş olsaydı, iki tane olmuş olsaydı bir o taraftan bir o taraftan karıştım ama yerim yoktu.
Tamam, menüyü siz hazırlamadınız mı ama Suzan Hanım?
Kendim hazırladım.
Buna göre bir menü hazırlasaydınız.
Kendim hazırladım. Ee, size güzel bir lezzet sunmak istedim.
Yani bu bizim sorunumuz değil.
Elinize sağlık. Ya o konuda bizim belki hiçbir e, şüphemiz yok. Ama e, yani çok zor bir menü değil ana yemeğiniz.
Evet, katılıyorum.
Yani e, evet bu güvecin içerisine koyup e, pilava değerek bu şekilde ve evet pilav çok güzel. Bak çok güzel olmuş pilavın. Eline sağlık. Hem görüntü hem tat ama biraz soğuk. Bu güveçteki et sotemizin sıcak kadar bir tık daha bu e, pilavın sıcak olmasını beklerdim açıkçası. Ama bu ana yemeğinizdeki çok kolay, gerçekten kolay bir menü. Ve yetiştirememe yani bunun her defasında bunu söylemeniz şu an beni rahatsız etti.
Bunun e, kesinlikle çok aşaması var.
Ya
Patlıcanı ayrı yapıyorsunuz, közlüyorsunuz. Beşamel sosunu ayrı yapıyorsunuz. Etini, etinin içindeki malzemeleri ayrı yapıyorsunuz. Hepsi aşamalı.
bir şey soracağım.
Yani hepsi.
Közledin mi patlıcanları?
Evet.
Bir beşamel sosuna patlıcan mı koydun?
Beşamel sosundan patlıcan mı koydunuz?
Evet.
Beğendili gibi olmuş o zaman bu.
Beğendi demek.
Beş,
Beşamel soslu değil de.
Ben e,
İsmi beşamel sos olarak geçiyor ama tabii ki beğendiye benziyor. Çünkü patlıcan ben.
O zaman beşamel soslu
Beşamel sosunu ama
beş.
beğendili yazsaydınız keşke.
evet.
Evet çünkü beşamel sosuna
Ama tarif, tarif
Mesela hani benim pastama
patlıcan közlenip
öyle.
dediniz ya.
konmaz.
Tarif bu.
Kuplarda pasta. Bu da o zaman beşamel soslu.
Bakın ta, tarif beşe, ta, tarif e, güveçte beşamel soslu, beşamel soslu
Tamam, okey.
Patlıcan mı? Anlamadım.
et,
et sote.
Tamam.
et sote.
İşte beşamel sosa normalde e, patlıcan közlenip konmaz Suzan
Patlıcan.
Konulmaz.
Hanımcığım.
Konmaz. Ben, ben de konmaz yani.
Çünkü o tat var. O en, bu o kıvamı tadı değiştirir. Ha, beğendili güveçte et sote demiş olsan, patlıcan koymamış olsan zaten bu defa yadırgardı mesela.
Evet. Demek ki beni eleştirdiğiniz yerden siz de vuruldunuz.
Patlıcansız olmaz diye.
Hayır, e, bakın ben nasıl bir tarifte, nasıl bir tarif görüp de nasıl bir tarif, ben
Yani benim tarifimde de o şekilde yazıyordu mesela kuplarda tatlı.
Ya biz zaten bu hafta yazılanları yiyemiyoruz.
hayatımda hiç kez yapıyorum mesela.
Evet.
Gerçekten.
Peki Simge'ye geçelim.
Yazılan, ben de yazılanları da yememeyi tercih ettiniz.
Ya, yazılan değil, tarif bu. Yanlış anlaşılmasın. Tarif bu.
Bilmiyorum. Biraz da yan,
Ama
Tarif bu ama yazılan
biraz
keşke bunu alt tabağında
farklı.
Tarifim bu diyor.
sunaydın. Şunu alt bir tabak koyaydın. Ayrı getireydin.
Keşke
Yazılan farklı.
Ya da buna koymayaydın.
yapsaydım ama şimdi arkadaşlar servis ayarladı ya.
Kaşıkla alıp şöyle bir yay burada yan yana koyaydın.
biraz da yanmış.
Onlar ayarlayınca.
Ben pilavını beğendim ama etini beğenemedim. Yani etinde zaten patlıcan olması
Nesi var? Lezzetsiz mi şimdi bu yemek?
beğenemedim. Çok sıcaktı, yine dilimi yaktım.
Aa. Şimdi sıcak başka bir şey.
Naim Bey'in çorbası gibi.
Ben lezzetten bak.
Bakın fırından geldi zaten, e, kaşar peynirden
Lezzeti de
Çorbam da boğulasın.
dolayı sıcak sıcak gelmesi gerekiyordu. Anladınız mı?
ama çok
En azından
İnşallah.
fazla sıcak.
Ne dedi bir şeydir.
sizinki, en azından sizinki gibi taş fırından soğuk
Yine ağzım,
Bir sen ne söyledin?
gelmedi.
Duymam sonra sakat bir şey söylemiş olur.
yine ağzım, yine ağzım yandı. Naim Bey'in çorbası, benim çor- çorbam da boğulasın inşallah dedim.
Tövbe yarabbim denir
<laughs>
Beni biri
mi?
Yani.
yemek yedirmiyor, biri beni boğuyor.
Tövbe.
Ay niye kendi kendine boğdurdun?
İnşallah final olur, evime gidebilirim. Bu arada salatamız da yok.
Daha.
Evet.
Evet.
Yetiştirememiştin değil mi sen?
Evet.
Hiç mi yapamadın salatayı, hiçbir şeyini?
Salatayı yetiştiremedim.
Hiç girişemedin mi salataya?
Ee, yani misal, her misal.
Yani menüde eksik, masa eksik, salata eksik.
Maalesef.
Yani ne yaptı? Ben çok merak ediyorum.
Bir kere bak, senin konuşmaya hakkın yok.
Acaba, acaba neden, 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 neden?
Niye yok biliyor musun? Niye yok biliyor musun? Çünkü o menüyle gelip benim karşımda bu menüyle konuşamaz.
Çok merak ediyorum. Neden? Acaba menüde ne var?
Konuşamazsın.
Ekstra ne var? Çok merak ediyorum.
Ya Allah aşkına ya, buz
Çok
Allah aşkına,
gibi şey.
fena bir yerde oturuyorum şu
Allah'a karıştırmayalım.
Bir salata
an.
Allah, Allah'a
yapmamam, bir salata
Ben gittim.
karıştırmayalım.
yapmamam menüde eksiklik mi oluyor
Bu
Tabii ki
anlamına geliyor?
tatlı erken geldi o yüzden.
Tabii eksik, yazıp da yapmamanız bir
Suzan Hanım, masanız da
Zuhal Hanım.
eksik.
eksik, üstünüz eksik, karşılamanız eksik.
O eksik, bakın, bakın nasıl güler yüzümü.
Yani güler yüzünüz eksik, kesinlikle gerginsiniz, yorgunsunuz.
Ben de gerginim.
Evet, evet bugün çok, bütün gün gördüğüm keyifli Suzan Hanım gitti yani.
Gayet neşe. Asla pes etmem. Asla, asla pes etmem.
Pes etmişsiniz ama şu an öyle görünmüyorsunuz.
Asla pes etmem. Asla üzülmem. Asla takmam.
Ben onu hissediyorum, siz rahat olun. Ben onu hissediyorum.
Anladınız mı?
Çok iyi anlıyorum, çok iyi anlıyorum.
Takmam. Bence siz hiçbir şey anlamıyorsunuz.
Bence siz anlamıyorsunuz. Anlasaydınız bu şekilde bir şey yapma, yapmazdınız.
Yani siz bence e, çok fazla konuşmayın.
Ya neden? Size mi soracağız?
Çok konuş.
Buraya yemekteyiz programına geldik ve bir şeyler söyleyeceğiz.
Çok konuşmayın. Yemekleri eleştirir, eleştirmeye geldin. Sen bence şeye gelmedin.
Eleştiriyoruz biz de. Ama ben size salata yok derken yani salata yok, menü eksik.
Ya şimdi misafirim geldi.
Neden bunu algılamak istemiyorsunuz?
Ben belki salata malzemem yok. Salata koymadım.
Peki. Bilgehan sen ne diyeceksin yemekle ilgili, ana yemekle ilgili?
Ben pilavınızı çok beğendim. Etiniz çok güzel pişmiş, tel tel olmuş. Keşke beğendi deseydiniz. O zaman e, bence çok lezzetli bu arada. Ana yemeğiniz çok
Bence de.
Evet.
lezzetli. Çok beğendim.
Gayet lezzetli bir ana yemek oldu. Yani beğenmediniz siz, tat alamadınız
E, ben çok beğendim.
Ben
Simge ve Nuray, ben şaşırdım.
Elinize sağlık.
Bana çok sıcak geldi.
Sadece işte o e,
Sıcaklığı ayrı.
Normal.
beşamel yerine beğendi deseydiniz hani artık böyle bir eleştiri almazdınız. Benim için çok önemli değil. Ben lezzet olarak çok beğendim.
bana yorum yaptığı için ben aynı şekilde yorum yaptım kendisi.
İnternetteki tarif yok.
Yani ana yemeği lezzetli, pilavın da güzel, sadece pilavın soğuk. Pilavın soğuk sadece yani.
Aslında yeni kapatmıştım
Tek
Bir de et suyu
ama.
sıkıntı o.
eksik. Çok önemli.
Ama lezzetli yani,
Ama çok
Tereyağı çok
lezzetsiz bir pilav
Ama yine
güzel olmuş.
değil.
Ben bayıldım.
kendisi oradan
Ya
Hayır kendisi,
vurduğu için Nuray Hanım'ı.
et, et suyu, şimdi böyle bir şey var.
hayır, hayır siz söylediğiniz için söylüyorum.
Et suyunu ben zaten kendim yapıp
Yok, lezzetini vermiş pilavın canım.
Evet.
şekillendirecektim zaten. Ben onun yerine farklı işte tereyağla işte bir daha
İşte ben de öyle yapmıştım.
Çok güzel olmuş.
lezzetli yapmaya çalıştım.
Teşekkür ederiz.
Ya iyi ki de et suyu
Elinize sağlık.
Eline
Hatta
Elinize sağlık.
sağlık.
koymamışım.
tabak ben şunu yiyebilir miyim böyle?
Tabii ki lütfen.
Ben, ben beğendim.
O, lütfen ye, ne güzel, mutlu oluruz. Ben de açıkçası et sote deyince hani patlıcanı falan öyle beğendi gibi hiç algılamadım. Yani beşamel sosu, et
Evet.
Evet.
sote, işte biberi, domatesi,
Evet, evet.
Bir ben, ben patlıcan evet düşünmedim.
isteyen soğanı sarımsağını koyar, işte fazladan patlıcan koyar.
Çok teşekkür ederim.
Yani kimisi havuç koyar, koyar da koyar. Yani bunun bin bir çeşidi var. Ama hani ben de öyle bir patlıcan közlenip içine koyulacak gibi algılamamıştım ana yemeğini ama lezzeti güzel mi? Güzel.
Evet.
Yani sen gerçekten beğenmedin mi lezzetini? Niye?
Bir lezzet alamadım.
Elinize sağlık.
Bir Et, etlerimin üstü yanmıştı zaten.
Allah, acısı var, tadı tuzu var. Etlerin üstü birazcık hafif kurumuş ama yani yanık diyemeyiz.
Yani bana zaten pilav böyle dağınık, hani sen yesen de olur, yemesen de olur gibi bir öyle olduğum için.
Yani servis sıkıntılı, onu söyledik. Servis yanlış zaten. Servis yanlış.
Bu bence bahane değil ama.
E tabii o başka bir şey, lezzeti
Evet değil.
Evet, evet tabii, evet.
başka bir şey. Yanlışlarını da söylüyoruz, güzel olmuşları da söylüyoruz.
Zaten ana yemeğin de sunumu ilk başta başlı başına bir e, kaostu, yanlıştı. Yani sonuçta o güvece pilav değiyor. O güveci pilavı ortaya koyup, ortaya koyup bir yeşil biber ya da bir domatesle dilip bir sunum yapıp güveci yanında bir alt tabağıyla bir tabak haline getirseydin onu o şekilde yesek çok daha güzel bir görüntü olacaktı. Çok daha ayrı güzel bir e, tat verecekti. En azından konuşmayacaktık, susacaktık. Ama zaten güveç getirmişsin, pilav yanına koymuşsun. Güveç çok sıcak yenmiyor, pilav çok soğuk ve yani çok değişik bir görüntüydü.
Ana yemeğinin ben böyle sunulmasını onaylamıyorum dediği anda e, o tezatlığı anlayamadım. Yani böyle sunulmasını tercih etmiyorsanız neden bunu bugün yaptınız? Bize karşı e, yani önemsemediğini düşündüm. Zaten benim servisime sık sık böyle belki heyecandan olsa gerek geç getirdi. Hadi onu tolere edebilirsiniz ama bu iki sunum bence başlı başına yanlıştı.
Ee, kendisi beşamel yazdığı için arkadaşlar beşamel üstünden değerlendirdi ama ben onlar gibi düşünmedim. Ee, yemek gayet lezzetliydi. Eti pişmişti bir kere. Üzerindeki kaşarlar falan yerindeydi. Yani tam şekilde erimişti. Ee, çok beğendim yemeğini.
Bu arada Kıbrıs tatlısı yiyeceğiz. Şu an kesiyor gördüğümüz kadarıyla Suzan. Biliyor musunuz bu tatlıyı?
Biliyoruz, çok basit, çok kolay.
Aa.
Herkesin yapıp yiyebileceği bir şey. Hani vakit kalmadı diyor ya sürekli.
Neden sen yapmadın?
Çok kolay olduğu için.
Çok kolay olduğu için o yüzden
Profiterol çok mu zordu?
Sizce zor değil mi?
Ya profiterol
profiterol seçtin.
Çok zor.
Gerçi
de yani
Pardon, profiterolle aynı kefeye mi
siz her şey...
kefe
koyuyorsun?
Yani.
koymayalım bunu yani profiterol
Yani hemen hemen.
Tabii ki profiterol daha zor.
yani daha zor,
Hamuru var, iç
Ya
Lütfen,
daha zor.
dolgusu var, çikolatası var.
kreması var.
lütfen, lütfen.
Çok daha riskli bir
Zaten o yüzden o sorunu
Çikolatası.
tatlı ama yapılabilecek bir şey yani.
yaşadım.
Yani
Tabii tabii.
Tabii ki ben de yaptım ve getirdim bir şekilde yap...
yani daha önce yapmış ya da bu tatlıyı bilen bir insan için zor olan bir tatlı değil.
Hayır değil, benim için zor değildi ama bazı şekillerde ama en azından hani eksik şekilde getirmedim.
El çabukluğu ve hamaratlığı ama aksaklığa yaşadınız her zaman. Evet.
Yani yapıp bir şekilde sunmak istedim size.
Evet.
Hani en azından masa eksik değil deseydiniz.
Keşke de lezzetli olsaymış.
Biraz yani
Sizin bence damak zevkinizde bir sorun var da Suzan Hanım.
Hepimizin mi damak zevkinde sorun var o zaman?
Sizin e, damaktan ziyade böyle bir içinizde bana karşı bir sorun var.
Hepimizin.
Yok bak e, inanın tamam böyle söylüyorsun.
Evet, evet.
Okey saygı duyuyoruz ama şimdi öyle bir e, yanlış anlamayın.
Kesinlikle teşekkür ederim. Sağ olun. Hı hı.
Öyle konuşuyorsunuz ki sanki siz böyle kendinizi evde kuruyorsunuz da bizi içinizi kusacakmış gibi böyle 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 bu şekilde şeye geliyorsunuz.
Aynen öyle. Sabaha kadar herhalde kendinizi kuruyorsunuz.
Yani
Ne desem, ne
Aha,
o yüzden
cevap
öyle yastığa
yanlış anlamayın.
versem.
yatıyorum. Naim'e sabah ne diyeceğim?
Bakın ama ama hissettirdiğiniz bu.
Simge'ye ne desem?
Ama bu
Bence
Ay Suzan'ı
zaten.
bence öyle
nasıl gömsem?
Bu
geliyorsunuz.
Ha, mümkün değil.
zaten kendini
Ya ben
O zaman bizimki de
kuruyorsun ama.
ben ben sizi düşünme, ben sizi asla düşünmem.
mümkün değil.
Sizi düş yani
Nuray Hanım bugün bana yüklenmeye mi geldiniz?
Ben de sizi düşünmüyorum.
ben sizi asla düşünmem. Ben kimseye yüklenmeyi tercih etmiyorum ya.
Bana karşı, bugün bana karşı bayağı bir bilen, bilenmişsin gelmişsin bence.
Yo yo ben ben kimseye yüklenmeyi tercih etmiyorum ya. Pek hoşlanmıyorum.
Ne yap?
Kimse
Evet.
Hiç yüklenmiyorsun.
Hiç yüklenmiyorsun.
taşıyamaz zaten. Beni kimse taşıyamaz.
Oo tabii.
Öyle bir gücünüz yok yani.
Hiç yüklen. Al sana orkide vereyim. Al.
Ha, teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Rica ederim. Rica ederim.
Halka güzelmiş. Suzan Hanım hem gergin, tabii yetiştirememiş, onun bitkinliği vardı, nohutlarını yakmış, ciddi manada üzülmüş ve bunu çok çok da iyi hissettirdi bize. E, masanın sunumu olmamış dediğimizde işte ne var hani sonuçta e, güzel bir sunum getirdim mi, eksiğim var mı vesaire. Hani ben çünkü eksikler koymuştum. Evet ama sonuç itibariyle koymuştum.
Suzan Hanım heyecanlıydı. Ee, sadece yanlış bir kombinasyon, yanlış bir yemek tercihi, yanlış bir sıralama ister istemez kendisini gerdi, yordu, strese soktu. Yanlış bir seçimdi. Ha, yemekler güzel olabilir, güzel yapmıştı ama dediğim gibi e, Laz böreği, sonra tatlısı, sarması, yani bunlar çok yanlış bir yerleştirme kararı olmuş kendisi için. O da ister istemez yetiştirmeyince ve son dakikalardaki bence e, yetiştiremeyeceğini anlamış olmanın vermiş olduğu stresle el ayağı birbirine gelmiş ve biraz gerilmiş duruma kendini sokmuştu.
Suzan Hanım tabii ki de iki buçuk saatlik vermiş olduğu bir e, gerginlik var. Masasını yetiştiremediği bir gerginlik vardı. Ona günüm geçtiği için bunun ne kadar zor bir süreç olduğunu bildiğim için hak veriyorum gerçekten.